Abi şimdi Kur'an-ı Kerim Arapçaymış. Bizim dilimiz de Arapça değil. Biz Kur'an-ı Kerim'i nasıl daha iyi anlayabiliriz? Çünkü meal okuduğumuz zaman sıkıntı yaşayabiliyoruz.
Kafa karışıyor.
Evet, kafamız karışabiliyor. Sözde çelişki gibi gözüken şeyler oluyor. Anlayamadığımız yerler oluyor. Onu nasıl aşağı şey yapabiliriz?
Şimdi bak ben yani bu kısa olarak söyleyeyim, vaktimiz de dar.
He, he,
Şimdi meal ilk etapta okunmaz.
he,
Çünkü mealın manası Arapçada hülasa, öz, özet, akibet, bu müçtehid içindir.
hı,
Bizim için de eksik bırakmak demektir.
he,
Çünkü siz Kur'an Arapça inmiş, 9 surede yazıyor. Arapçanın dil bilgisi Kur'an'a göre inmiş, onu okursanız anlar.
he,
Bak dolaylı yoldan bize söylüyor. Çünkü siz Türkçe dil bilgisini iyi bilmezseniz, Türkçe kelime hazine eksik olsa Türkçe okuma paşası, edebi metini, paragrafı anlayamazsınız.
evet, he,
Onun için ne yapmanız lazım? Mealla Kur'an anlaşılmaz. Tefsir de ilk etapta ağır geliyor.
he,
Önce ne yapmamız lazım? Benim önermiş olduğum 5 temel kitaplar var. Veya ona benzerleri var. Aynısı olması şart değil.
he,
Ona benzer veya ondan daha iyisi veya onun gibi kitaplar, yardımcı kaynak kitaplar ilk etapta okunursa meal az çok kendini biraz açar.
evet, he,
Ama direktmen, çünkü Kur'an'ın %75'e 80'i mecaz manadır.
he,
%5'i kelime ve kavramlar isimdir. %95'i kelime ve kavramlar sıfattır.
he,
O sıfatların manası mesela o dili okusan anlayamazsın. 3. Ayetlerin bir Mekke dönemi var, bir de Medine dönemi var. Size kanunla açıklamasa o anayasa anlaşılmaz yalnız. Anayasayı açman için kanun yapman lazım. Ne şekilde yaşayacaklar, ne şekilde uygulayacaklar, ne şekilde pratiğe eyleme dökecekler, kanun lazım.
hmm, evet,
Kur'an, hadis de bir kanundur. Sünnet de o kanunu yaşamaktır.
evet,
Büyük alimlerin içtihadı tüzüktür. Tüzükler ne için vardır? Anayasayı, Kur'an'ı, hadisi, kanunu daha güzel anlamak için, açmak için. Hayırlı günler. Tüzüktür. İçtihat tüzüğü de büyük içtihat, büyük alimler, müçtehitler içtihat yaparlar. En son dördüncü merhale kadıların, alimlerin fetvası ise yönetmeliktir. Yönetmelik ne için vardır? Kadılar ve alimlerin Kur'an anayasasına, hadis kanununa, büyük alimlerin tüzüğüne, içtihadına aykırı olmayan o yöne göre fetvalar, <coughs> uygulamalar ortaya çıkarması. Buna da ne denir? Fetva denir yani. Fetvayı kadılar veya alimler yapar.
he,
İçtihadı büyük alimler, müçtehitler yapar. Üç, hadisi Efendimiz kanun bırakma yetkisine haizdir. Tabi Kur'an çerçevesinde, Kur'an'a aykırı gelmeyecek hadisler demek istiyoruz yani.
evet.
Kur'an da anayasadır. Bu şekilde bileceğiz yani. Bir de Hazreti Muhammed Aleyhisselam döneminin ortamı çok önemlidir. O ortama tabii şimdi bak ben bir örnek vereceğim buna alakalı.
Hani hangi ortama göre indirilmiş? Şimdi ben özellikle onları biliyorum da. Heh, tamam abi.
Bitireyim bak, bitireyim. Soru sordu, ben cevaplandırıyorum.
Tamam.
Ortam önemlidir. Niçin? Açıklamam lazım. Çünkü söyledim, her Mekke döneminin ortamı farklıdır. Medine döneminin ortamı farklı. Niçin haramlar ve haramlar Mekke'de Medine'de indi? Çünkü o an bir otorite yok. Müslümanlar ilk daha yeni yeni son bin dinle tanışmışlar. Hak din de İslam.
Nasıl yaşayacağını bilmiyorlar. O yüzden Yüce Allah Azze ve Celle ne yaptı? O halal ve haramları Medine'de indirdi. Önce Mekke'de altyapı temeli verdi. Medine'de üst yapıdır yani. Önce Mekke sureleri okunacak, sonra medeni sureler, yardımcı kaynak kitaplar. Bir de günümüz koşullarına getireceğiz o Kur'an'ı. Günümüz koşullarına nasıl anlaşılabilir? Orijinalde kalır Kur'an, yorumu güncellenir. Ne şekilde anlayabiliriz? Yani işte günümüz koşullarında bununla alakalı soracağız, araştıracağız, kitap okuyacağız. Bu şekilde olur yani. Başka türlü olmaz. Bir de bazı alimlerimiz bile Kur'an ayetlerini anlamakta zorluk çekerlermiş. Bizim müçtehitlerimiz. Onlar ne yaparlarmış? Cahiliye şiirlerini okurlarmış. Çünkü Araplarda edebiyat çok ileri. Onlar iyi anlıyorlardı. Arapçanın dil bilgisi kurallarını bizden daha iyi bilirler. Ne yapardı? Cahiliye şiirlerini okurdu. Hatta bazı müfessirlerimiz der ki biz Kur'an ayetlerini anlamakta zorluk çekerdik. Arapçayı çok iyi bilmemize rağmen, hadisi iyi bilmemize rağmen biz dua ederdik. Allah'ım bize bunu kalbimize ilham et ki biz anlayalım bu ayetleri yani. Bu şekilde yani.
Peki bu durumda
Bir de bitireyim. Arapça dil bilgisi kuralları var. Onları bileceğiz, kelimeleri bileceğiz. Yani özet olarak bu kadar. Buyurun.
peki Abdullah bin Abbas gibi günümüze göre güncelleme falan dediniz.
Evet.
Şimdi Kur'an-ı Kerim güncellenmez.
Orijinali kalır, yorumu güncellenir.
Yorum peki kime göre olur?
Şimdi bak dedim ya, siz demek cümlemizi tam anlam, müçtehitler yapabilir bunu. Bu üç kere bak videomu başa aldığın zaman ben söyledim bunu. Söyledim bunu ben. Demek iyi dinlemedik. Bak ben harf harf tane tane sıralama olarak gittim, açtım kelimeleri. Açmasam hakkınız var. Müçtehitler yapabilir. Büyük alimler. Günümüz koşullarına.
Şeriate
Şeriatı iyi bilenler, normal cami hocaları, şeyhler değil. Müçtehit. Yani Kur'an ve sünneti çok iyi bilenler.
ben bunu tasdik mabında söylüyorum.
Evet, yok teşekkür ederim. Ben de onu o şekilde söyledim. Yani zamana göre güncellenir Kur'an'ın. Orijinali kalır, yorumu güncellenir.
Ama yine tabii ki müçtehit alimlere göre.
Tabii tabii zaten dedim ya, müçtehitler, içtihat yapanlar güncelleyebilir.
Bu müçtehitler İmam Ebu Hanife, İmam Şafii gibi.
Bizim öyle bir normalde büyük alimler günümüzde ona benzerleri varsa onlar da olur.
Ama
Ona benzerleri de olur. Aynısı olması şart değil. Yani zarı neyse dönsek bize kârdır misali.
yani
Büyük alimler var şu an dünyada.
Var mı?
Araçlar, isim olarak ben reklam yapmayayım da söylemiyorum. Var mesela, yapılacak alimlerimiz var. Şu an dünyada var. Araştırsanız okuyabilirsiniz. Bir günde ulaşamazsınız ama bir hafta sonra ulaşabilirsiniz yani.
peki günümüzde ilahiyatlarda sözde prof, sözde doçent, sözde ilahiyatçı zerzevatlarla alakalı
Yok onlar bırak müçtehidi. Onlar insanları istisna hariç çoğu saptırıyor televizyon programlarında. Yani açık el alimdir. Yani bütün ilmin kaynağı Yüce Allah'tan gelir.
yani ilim sıfatı
Evet, evet. Yani ondan dolayı kaynaklanıyor. Şimdi diyeyim.
Mevdudi ile alakalı.
Şimdi Mevdudi'nin şimdi Kur'an ayetin sonunda diyor ki alimlerin içtihadı mutlak manada, hiçbir alimin içtihadı mutlak manada doğru değildir. Tek tek Mevdudi'nin de çıkar. Bugün bakarsan ki maalesef yani her kitapta Maalesef bazı yanlışlıklar var. Yanlışlıklar olur. Kur'an zaten Nisa 59 bunu belirtiyor. İkinci kere alimlere itaat edin. Mesajı geçmediği için alimlerin içtihadı mutlak değildir demek istiyor. Ama Yüce Allah Azze ve Celle Kur'an'ı ile Hazreti Muhammed'in vahiy ile getirdiği şeyler mutlak manada doğrudur. Her alimin her dediği alınmaz, her dediği atılmaz. Mevdudi mesela benim çok sevdiğim, takdir ettiğim bir insandır. Tek tük yanlışları olabilir. Sapkınlık yok Mevdudi'de. Ne Mevdudi'de, ne Seyyid Kutup'ta, ne Said Nursi'de, ne İmam Rabbani'de, ne diğerlerinde. Her alimin her dediği alınmaz, her dediği de atılmaz.
Şimdi Mevdudi,
Sen Mevdudi'ye iki yanlışı dersen ben sana tasavvufi kitaplarda birçok yanlışlar çıkarırım yani.
şimdi tasavvufçular müçtehit alim değildir.
Şimdi sıkıntıdır ha. Müçtehitleri de var fakat.
Yok.
İmam-ı Rabbani müçtehit değil midir? Kaç asır müçtehididir?
İmam Rabbani mezhep içinde müçtehit.
Yok olsun, olsun, dini de iyi biliyor.
Müçtehit değildir.
Dini de iyi biliyor. Dini, İmam-ı Rabbani Kur'an'ı da iyi biliyor. Hadisi de iyi biliyor. O dönemin 8 asır hatta kaç...
Onlara bir hatasız olması onlara iki sevap kazandırır. Bu ayrı bir şey. Ama Mevdudi denir. Mevdudi ondan sonra Seyyid Kutup denir. Seyyid Kutup'un muhkem ayetleri, kendisi zaten bir alim değildir. Bir sosyologtur aynı zamanda.
Bitireyim lafım bitsin.
Artı zamanda bir sosyalisttir. Yani bu gazeteci.
Sorularıma cevap ver. 10 tane soru sorarsan ben buna cevap veremem sana.
Şimdi kitaplarında, şimdi soruyorum, kitabında müçtehitlerle
Şimdi Seyyid Kutup müçtehittir demedim sana. Büyük bir alimdir ama müçtehitliğe yakındır. Müçtehittir demedim sana.
alim olduğunu kendisi bile kabul etmiyor.
Büyük bir alim, bak büyük bir alim. Aksiyon tefsiri olabilir. Ama sonuçta hayatını imana, Kur'an'a adamış. Sosyolog olabilir ama ahlaklı. Doktor Ali Şeriatı mesela desen, Doktor Ali Şeriatı sosyolog felsefecidir. Ama Seyyid Kutup büyük bir alimdir, şehittir. Müçtehittir demedim, müçtehitliğe yakın bir durumdadır. Bak müçtehit de demedim, Seyyid Kutup, sapkınlık, azgınlık Seyyid Kutup'ta yok. İyi okuyun, 18 yıla yakındır. İlim okumuş. İlim, bak ilim çok okumak demek değildir ha. İlim bilgiye varmak demek.
Kendisine çok okudu zaten onları.
Seyyid Kutup bilgiye varmış, Seyyid Kutup bilgiye varmış. Seyyid Kutup da Mevdudi niçin çok yadırgıyorlar, hakaret ediyorlar? Yani de bunu yapan bu tasavvufçu kesimdir. Bütün tasavvufçu kesim demiyorum. Bak yüzde konuşuyoruz kameralar önünde. Ben konuşuyorum, her kelimenin kefiliyim, dibindeyim. Hiçbir tanesinde çöp kadar bir yanlış yok. Ama şunu söylüyorum. Mevdudi bir müçtehittir kardeş.
Meşhur.
Kabul etme etme. Hadis ilmini çok iyi bilir. Kur'an'ı çok iyi bilir. Arapçayı da çok iyi bilir. Kendisi aslen Arap'tır. Nedir? Sevmiyorlar. 2-3 tane bazı modern fetva vermiş diye sapıyor müçtehit olmasına rağmen.
İmam Şafii'nin hatası itikadi değil.
İmam-ı Şafii.
Seyyid Kutup, Mevdudi, Muhammed bin Abduh bunlar itikadi sapık.
Yok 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 yok. Yok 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 değil değil değil. Mesela kardeş siz burada hakaret ediyorsunuz ha.
Muhkem ayeti tahrif ediyor.
Yok yok yok. Ayeti tahrif etmiş, sen burada şov yapıyorsun.
Seyyid Kutup tefsirinde muhkem ayeti tahrif etmiyor mu?
Sen bırakmıyorsun konuşalım. Sen hakaret etmek için geldiysen burada ben seni provokatör olarak niteledim.
Yok.
Kusura bakma.
Şimdi bak şimdi kendi Fil suresini tahrif ediyor.
Çünkü dinlemiyorsun sen.
Ebrahim hastalıktır diyor.
Yok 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 yok.
Kur'an kuştur diyor.
Cevap vereyim, cevap vereyim, cevap vereyim.
O hastalıktır diyor.
Cevap vereyim sana, cevap vereyim sana.
Bana cevap ver.
Gerçekten de apaçık bir sapıktasınız. Kusura bakma.
Tefsirinde Sapıklık.
Yok, senin konuştuğun
Burada senin izliyorum ama konuştuğun şeylerin çoğu sapık yerlerden geliyor.
kelimeler
Dikkat et.
yani kusura bakma, apaçık bir sapıktasınız.
İmam Şafii ile Seyyid Kutub'u bir tut.
Ben size başka bir şey söyleyemem. Yok, yok öyle deme bak, soruyu sormadan 10 tane cevap veriyorsun. Açık açık görüntüyü de çek.
Mevdudi'dir sapığın tekidir.
İyi ben kavga etmiyorum, bırakmıyorsun ben konuşayım kardeş.
Muhammed bin Abdul da sapığın teki.
Yok haşa sapık değil. Yanlışları olur, yok yanlışları olur. Kur'an mutlak manada doğrudur. Ben Nisa 59'u size açıkladım.
Alim değil. Kur'an'ı onlarla
Siz bak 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 bağıra çağıra gel burada gel gel konuş. Konuştuğun kelime hepsi yanlıştır ha. Yüzünü de çek.
yaptığın kıyasların hepsi batıldır.
Eğer batılsa siz de apaçık sapıktarsınız. Siz provokatörlük olarak nitelendirin çünkü Kur'an'ı da hakaret ettiniz burada.
Şu anda da
Bak ben sana Kur'an'ı harf harf Nisa 59'u açıkladım. Efendimizin de hadislerini söyledim. Apaçık bir provokatör. Dibine bakarsan genelde buraya geliyorlar çok maalesef. Dinlemiyor. Muhabbet Abdülhamid Gazavi mezhep kurabilirdi. Gerek yok. Önümüzde hazır sofra var. Ona vakit kaybetmeyelim dediler. İslam'a hizmet ettiler. Bak tahammülleri yok. Dibine baksan hangi damar olduğunu tahmin edebiliyorum yani. Ama işte dinleme kapasitesi olmayan, bak kendini iyi gibi gösterdi, anladım ki bunda bir hastalık var. Yani ben gaybı bilmiyorum ama benim işlerim biraz kuvvetli. Bir insan karşımdayken soru sorduğu zaman hissediyorum ki bu sıkıntılıdır. Hatta ilk eleştirdim. Demek iyi dinlemedi. Bak videoya bakın, iyi dinlemedi. Bak ben açtım, müçtehidi açtım, bunu açtım, bunu açtım. Diyordu biz nasıl yapabiliriz? Kur'an zamana göre güncellenmez. Güncellenir kardeşim. Bütün müçtehitler diyor güncellenir. Aç tefsir kitaplarını okuyun, güncellenir. Güncellemezse Kur'an bayatlar. Bak Kur'an haşa. Güncellemezse bayatlar. O dönemi için günümüzde kalır. Günümüz koşullarında güncellenir. Haşa güncellenirken helal haram olmaz. Haram da helal olmaz. Müçtehitler yapabilir. Bak alimler demedim. Müçtehit iyi dinlemiyor yani. Tahammülü yok yani ya şimdi.
Dinlemiyor, cevap verme abi. Resulullah dediği gibi senin dinin sana, benim dinim bana.
Ama burada kamera çekildiği için cevaplandırmazsan millet yanlış anlar, zehirler milleti. Hazreti Muhammed Aleyhisselam ne yaptı? Bir tane sahabe yanlış bir şey konuşup sahabenin lafını böldü. Dedi burada milleti zehirleyeceksin, yanlış bilgi vereceksin millete. O yüzden milleti zehirlemeye hakkın yok burada bu şekilde. Ben de o yüzden müdahale oldum. Ve izâ khatebehumul cahilûne kalû selâme. Bunun farkında. Herkes kafasına göre konuşmasın, korksun diye. Bak biri havftır, diğeri recadır. İçtihat recadır. Fazla fetva vermek de havftır. Ama burada dengeliyor. Sussaydı açıklayacaktım. Sen kimseyi tahammül edemiyorsan, şimdi buraya onlarca insan geliyor. Benim tahammülüm var. Var ama dikkat ettim, provokatörlük kokuyor. Ha, hissettim. Hani koku geldi bana.
Sen buna alışıksın bu.
Evet, teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Kalkıp alimlere sapık, Mevdudi'ye sapık, Seyyid Kutub'a sapık.
Ya kimse kimse öyle deme hakkı yok.
Yani
Yani kimsenin bir normal kediye bile laf atma hakkı yok.
bu katliamdır ha. Fitnedir. Fitne yapan da Peygamberimize lanetlenir. Her alimlerin her dediği alınmaz, her dediği de atılmaz.
Bunu bin kere dedim abi.
Yanlışları olabilir ha, normaldir yani. İnsandırlar biliyor musunuz? Beşerdirler ha. Hatta ben size şöyle bir örnek daha getireyim.
Eğer Cebrail Aleyhisselam Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın olmasaydı Peygamberimiz de alime gibi hata yapacaktı. Mesela bir örnek vereyim. Müslim'de geçen bir hadis. Efendimiz'e Aleyhisselam'a bir tane sahabe geliyor. Ya Resulallah diyor. Ben şehit olursam bana ne var? Efendimiz de sana cennet vardır diyor. Sahabe gidiyor, Cebrail Aleyhisselam Allah Resulü'nü uyarıyor. Ya Muhammed diyor, sen kul hakkı demeyi unuttun. Diyor Efendimiz ki o sahabeyi bir çağırsanıza bir zahmet gelir misiniz? Kul hakkı hariç. Yani Efendimiz Aleyhisselam Cebrail tarafından desteklenmezse o bile hatalara müsaittir ha yani. Beşeri olarak diyorum yani. Vahiy de hata yapmaz, müsaade yoktur.
Yapılabilecek durumlarda Cebrail uyarıcı, uyarıcı.
Aniden müdahil oluyor. Dur. Aniden. Gerek Kur'an'ı yaşama anında Kur'an provokatörlük kokuyor. Ha, hissettim. Hani koku geldi.